Buraya mı diktiniz, saygılar yazmış. Beyler başlıyoruz. Şimdi bir şov yapalım ya sizin için. Haydi bakalım. Beyler çarın elinde on, on altı rep D V var. on V B. iki parça mitril dokusu var. P K çarı bu arada, bildiğiniz gibi V S çarı değil. Lego, Kok. Yani çar kolay kolay kitlenmiyor demeseydim daha iyi olurdu. Kesin kitleniriz. Ben böyle dediğim için. E, kürümüz V I P K'de var. Güzel. Bir on iki kür alıyoruz. Burada Iron Belt'imiz var. Şunları karıştırabilirim. Biri Judy, biri Iron Belt. Atağımız üç buçuk K'ymış. Güzel. Buradan tek dagger kill çıkar mı lan? Bak imkansız. İmkansız ya. O hel yetişir ya. O hel yetişir. En zayıfları kim olabilir ki? Bakayım bir. Yok, ölmez abi. Şuna bakayım bir. Az siktir. Bir saniye dur. Beyler bekleyin biraz. Şunlarla biraz oynayayım. Bekleyin. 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 Biraz bekleteceğim. Biraz bekleteceğim. De, Geniye'den çıktı adamlar. Bekleyin, halledeceğim. Bekle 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 bekle. Bekle. Domenico'nun gücünü göstereceğiz buraya. Bekle. Bekle. Bir parti adam şu an zaten bizi kesemez diye. Siksen bizi kesemez diyorlar değil mi? Domenico olmak böyle. Domenico olmak boroları kalkan olarak kullanmak demektir. Chat. Sen öldün, çık. Şu bir eksi öldü. Hazır. Hazır. Hoppala öldün, çık. Ölmeyecek herhalde. Öldün. Çık. Şu iki. Hop. Sıra kimde? Öl. Bu ölebilir. Evet evet. Bunu düşürme ihtimalimiz var bir ihtimal. Şunu yaparsak iki yer. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hoppala. Hoş geldin kardeşim. Bu nedir ya? Bu nasıl bir makinasın sen amına koyayım ya. Gel buraya. Gel buraya, bir alkış almak istiyorum. Bir alkış alalım. Bir alkış alalım. Pot almayacağım V I P'ten. Şimdi alacağım. Şu Priest öldü ya. Bunu keseceğim zaten. Aha rezlendi. Slide, slide, slide. Bunun buff'ı yok. Bunun buff'ı yok. Buff'ı gelmeden kes Murat. Murat hadi, Murat hadi. A C'si gelmesin. Ölecek, ölecek. Buff'ı yok. Hala gelmedi. Hala gelmedi. Öldün. yüzde yüz öldün kardeşim. Hop. Hop, kaldırılan da öldü. Bu nasıl bir makinadır ya? Lan dur atlayamadım ya. Beyler durat atamadım beyler. Bu benim yapacağım hatalar değil beyler. Durat atamadım. Şu adam rezlendi, gidip şunu almam lazım. Beyler asas oynuyorsak piç olacağız, tamam mı? Her yeri göreceğiz, tamam mı? Her yer. Her yeri görmemiz lazım. Her yer adeta bir makine gibi oynamamız lazım. Oo bak buraya dışarı kaçmayacağız. Niye? Ölürüz. Akıllı oynayacağız. Buranın içinde oynuyoruz beyler. Ölürüz dışarıda oynarsak. Hop hele boşa attı. Bu adam master ölecek ama ölmeyecek.
Amına koyayım adamlar şu an var ya. Harbi diyorum psikolojik ben yoklar yani. üç Priest ne lan? üç Priest. Bak şu adamı al. Aa gene rezediler. Kardeşim küfür eder misin Priest'e? Küfür et. Bak üç tane Priest'in elini izleyip yapıyorum ha, bilginiz olsun. E, gelişi az siktir öldüm herhalde. Gelişi güzel vurmuyorum yani orada. Beyler hazır mıyız? Hop. Öldün çık. Bu sahneyi alın abi. Hop. Öldün çık. Hop. Hop. Sıra hangi Priest? En zayıfları şuydu. En zayıfları şuydu. Öldün çık. Hop. Bu biraz zor ölecek. Hop slide. Ezik piçe gidiyoruz. Bunu hiç kesemiyorduk. Öldün çık. Sekti. Hop. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel ya, Ice Shotman geldi gel amına koyayım. Harbi makineyiz ama bak slide. Onu geç. Bu adam gene öldü. Az siktir ben öldüm herhalde bu sefer. Yok lan ölmeyeceğim dur. Dur halledeceğim ben dur. Oğlum bu varıyor iyi vuruyor. Beyler rahat olun. Rahat olun halledeceğim. Alkış alalım. Bak bu sahneleri her yerde izleyemezsiniz beyler. Beyler bekleyin. <laughs> Ananı sikim ne oluyor? Seki açık olan adamı iyi izleyin şimdi ölecek. Seki açık olan adamı iyi izleyin. Rezledi. Rezledi. Kimi rezledi? Bu şu Priest'i bir daha kesmem yok mu? Bu ölmez. Abi ölecek. İyi fokuslatmam lazım birine. Sağlam fokus. Kime fokuslamam lazım? İyi düşünmem lazım. Fokusun. Fokus. Fokus. Şu adam öldü. Fokus. Ha siktir. Gidebilirim. Murat slide. D B yedim. Şu sağdaki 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 sağdaki. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Has siktir potum bitti. Öldüm beyler. Okçular kesti. Abi ben şunu yaparım. Basarım bu potu. Abi pot bitmese amına koyacağım ortalığın ya. Bro Drake'i göstersene. Drake'si fena değil ya beyler. Drake'si A S A. Ee, güzel bir Drake yani bu. Gerçekten güzel bir Drake. Hatta çok iyi. Çiğ köfteci geldi. Çiğ köfteci. Selamun aleyküm çiğ köfteci. Ölmüyorsun. C P mi basacağım sana? Ya basayım ikisini bir de bak. Hareketi izleyin şimdi. O ona minor atıyor ya bak şimdi. Bak hareketi izliyorsunuz. Bu hareketleri herkese yapmam. Bak hop. Sana kim minor atıyor? Kalk siktir git. Lan ne slide atıyorum be. Az siktir ölmeyecek. Ölmeyecek. S C bitti çünkü. Ama yok lan keseceğim. Ya buraya çiğ köfteci. Ya buraya gel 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 gel. Şuraya bir Ted Bunny sayfa atalım ya. Gel nereye oğlum, oraya kaçılır mı? Deli misin ya?
Of güzel slide. Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın lan? Gel gel. Gelin hepiniz gelin amına koyayım. Gelin. Gelin. Domenico'ya fark etmez ulan. Oğlum demeç yemiyorlar ama görüyorsunuz değil mi? Okçu demeç yemiyor. İki okçu birden sıktığı için sıkıntıya giriyor. Minor atma, hayatını sikeceğim. Atma minor. Gel buraya gel. Dur onu keseceğiz chat, bir saniye. Onu keseceğiz, bekleyin. Bu oyun akıl oyunu, taktik oyunu, zeka oyunu. Gel buraya, önce sen bir kalk siktir git lan buradan. Bekle, sen bekle. Sen bekle çiğ köfteci, sana ne yapacağımı biliyorum. Bekle sen. Sana öyle bir bu Talya takmış, o yüzden demeç yemiyor ya. Göğsüne baksana, Talya var amına koyayım. Bak bak. Bak şimdi hazır mıyız arkadakine beyler? Hazır mıyız? Zınk. Kalk siktir git buradan. Hayatını sikerim. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Talya mayla bize işe yaramaz. Gel gel. Gel buraya gel. Var flash. Beyler rankı alayım ya. Durun bir tane de S C basayım. Rankı kapatayım ya. Gel Talya ile V S atacağız. Gel gel. Gel giy Talya'nı giy. Talya'sı giyinik zaten de kesin. V S mi istiyorsun Talya ile? Gel. Gel. Kaçma oğlum. V S atacaksan gel. Gel. Çıkardım bak al. Talya yok bende. Sende var amına koyayım. Gel. Tamam. Sen kalk siktir git. Beyler güzel N P kasacağım. Rankı kapatacağım. Kaç K rank? Rank beş K alırım ben o rankı. Bugün P K atasım var çünkü. Rahat alırım o rankı. Lan orada loop mu atılır amına koyayım ya. Tüh heli yetişti. Vurmadım törsü. Niye vurmadım? Niye vurmadım? Çünkü bu adama vuracağız. Beyler. O törs olmasa bu adam ölmemişti. Gene ölmedi amına koyayım. Öldü öldü. O törs sayesinde öldü. Hop. Zınk. Ya buraya. Ne yapıyorsun? Zınk. Uçan törs. Ya buraya. Gel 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 gel. Zınk yapacağım buna spike dönerse. Zınk. Az siktir. Şunu ölür. Şunu ölür. Amına koyayım ağaca çarptı ya. Lan durmama rağmen yetiştim adama bak. Ton atmaz. Kaç N P geliyor lan? doksan mı? seksen mi? Kaç geliyor? yüz on sekiz. Güzel. N P Game. Bu N P Game miydi beyler? Game of Life. N P Game şu muydu lan? Bu muydu amına koyayım? Bu olabilir. Ya sikik sen Talya takıyorsun. V S atacaksan at. Hmm. Hmm.
Sigaramı söndürdüm. Selamun aleyküm. Hayırdır lan? Hayırdır, gel gel. Gel at bir malisi de. At malisi de. Hop. Hop. Öldün, çık. Bak bunu kesmeyeceğiz. Niye? Hareketi izleyin şimdi. Bak ikisini aynı Priest'e Asas aynı anda ölecek. Bak. Spike'ı vurmuyor. Ya da az hata yaptım. Çok kötü hata yaptım ya. Bir plan yapmıştım beyler. İkisini aynı anda kesecektim de G G olduk. Harbi diyorum G G olduk. Sen neler yapıyorsun amına koyayım ya. Bıçakla keseyim mi bunu? De gerek yok. Kaçamıyor bak, görüyorsunuz mu? Mouse'la önüne doğru slide atacak. Attı da anladım da yetişemedim. Zınk. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Gel buraya gel. Bak yetişip keseceğiz şimdi onu. Hop. Ne haber? Bunu yetmiş bıçakla. Heh, Priesel mi attı? Bak şimdi Priest'te ne yapacağız chat. Slide iki, üç, dört daha beni göremez. İmkansız. Gel gel. Adeta bir canavar gibiyim şu an. Bekle, sağdakine uyuz oldum ben. Gel buraya gel. Slide mı atıyorsun? Öldün. Gel buraya gel. Bu bıçağı tek yer. Tek yer. Master öter bıçağı. Değmeyecek ama. Az siktir. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hop. İçeride keseceğim. Zınk. Gel buraya gel. Oğlum beni sizde. Zınk. Slide uçan spike. Zınk. Az siktir, adam yüzde otuz sekiz yedi spike'la. Gençler kapışıyor muyuz gençler? Bak slide'ı izliyoruz şimdi. Bak buna vuruyoruz ya, bak şimdi bak. Hop, daha göremez. Bunlar Domenico slide'ları. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bekleyin, döneceğim size, bekleyin. Bekleyin. Bekleyin beni az sonra. Bekleyin gençler, bak sıkma belanı sik-, az siktir açtı gene ya, görünmez değil mi? Al işte, al sana M yirmi. Dur şurayı bir keseyim de beyler, bir saniye. Şurayı bir alayım ben hızlı bir şekilde. Sen öldün moruk. İki kişi, üç kişi aynı önde ölecek ton atmazlarsa. Şu öldü. Bu ölmedi. Ölmeyecek. Öl artık. Minor atmayın lan. Minor atarlarsa ölmez. Öldü. Ya buraya. Şu da gitti. yüzde yüz gitti. Hazır mıyız şimdi arkadakine? Zınk. Gel buraya. Gel buraya. C P'm yok. C P'm yok. Sıkıntı beyler.